İzmirtube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu haftaki çalışmalarına hep birlikte bakalım. Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi'nin dördüncü faz projesinin temeli atıldı. Kapasitesi yüzde otuz altı artacak olan tesis, Körfez'de kirliliğe ve kokuya son verme hedefine oldukça katkı sağlayacak. İZSU, Peynircioğlu Deresi'ndeki temizlik çalışmalarını tamamladı. Yaklaşık iki bin beş yüz ton çamur ve atık malzeme dere yatağından çıkarıldı. İzdeniz yaz seferlerine başlıyor. Foça, Urla ve Mordoğan'a yapılacak seferler yirmi dört Haziran'da başlayıp üç Eylül'e kadar devam edecek. Spor okulları on dokuz Haziran'da kapılarını açtı. Bu yıl sadece yaz döneminde on altı ayrı tesiste otuz bin çocuğa eğitim verilmesi hedefleniyor. Ata tohumu Kara Kılçık Akademi ile gelişiyor. Yaşar Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğrencileri yetiştirdikleri kara kılçık buğdayıyla üniversitede Ar-Ge çalışmaları yapacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi on beş otuz yaş arası gençleri Tarihi Bergama Vapuru'nda Yaza Merhaba etkinliğinde bir araya getirdi. Körfez turunda müzik eşliğinde eğlenen gençler hem sınav streslerini üzerinden attı hem de unutulmayacak bir gün yaşadı. Üçüncüsü düzenlenen İzmir Uluslararası Film ve Müzik Festivali'nde Kristal Flamingolar ödül gecesinde sahiplerini buldu. Geceye Zuhal Olcay'ın konseri damga vurdu. İzmir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları on dokuzuncu Kıbrıs Tiyatro Festivali'nde Lefkoşa seyircisiyle buluştu. Üç Nalla Bir At oyunu Kıbrıslı sanatseverler tarafından dakikalarca ayakta alkışlandı. Yılın en kısa gecesi yirmi bir Haziran'da tarihi miras temalı en kısa gece eğlence koşusu düzenlendi. Simirna Agorası'ndan başlayıp Konak Turuncu Bahçe'de sona eren koşuya binlerce kişi katıldı. İzmirtube ekranlarında tekrar buluşana dek hoşça kalın.